Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Blackpink'te profesyonel rap yapan iki üye var. Jennie ve Lisa. Özellikle Lisa'nın rapi daha çok beğeniliyor ve bir uygulamadan istediğiniz ünlüye istediğiniz şarkıyı söyletebiliyordunuz. Bu uygulamadan Jennie'ye neredeyse dünyadaki en zor rapi söyletmişler ve Jennie'nin sesinin o rap'e uyumu herkesi şaşırttı ve video milyonlarca izlenip milyonlarca beğeni aldı. Videonun sesi telifli olduğu için sesini kıstım. Sesli halini yorumlardaki sabit linke bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten Jennie'nin sesi efsane ve şarkıya uyumu mükemmel. Yani Jennie bu rap'i söylerse tıpkı videodaki gibi olacaktı. Çünkü uygulama çok profesyonel, yani birebir aynısını yapıyor. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.